Köprünün altından çok sular aktı. Kimisi köprünün üzerinde akan suları seyretti ömrü boyunca, kimisi de akan su olmayı tercih etti. Gürce ve özgürce. O akıp geçen berrak bir su oldu hayatımızdan. Dışı neyse içi de o. Saflığı gülüşünde saklıydı. Uzun saçlı, sürmeli gözlü, naif gülüşlü gitar çalan çocuğu çok sevdik. Akarsuydu. Önce dere, sonra nehir oldu ve en sonunda denize kavuşup huzur buldu. Barış Akarsu aslında içimizdeki okyanus oldu. Yıllar evvel bir kelebek kondu kundaktaki çocuğun omzuna. Belki de kelebeğin üç günlük ömrü kısacık hayatının habercisiydi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Bartın'ın sahil kasabası Amasra. Babası adını Barış koydu. Çünkü doğduğu yıl UNESCO'nun Dünya Barış Yılı'ydı. Mutlu bir ailenin çocuğuydu. Bir kız kardeşi vardı. Koruyucu ve kardeşini seven bir abiydi. Amasra'nın sokaklarında ve sahillerinde büyüdü. Oraya gelen müzisyenlerden etkilendi, müziğe ilgisi arttı. Gitar, klavye ve mızıka çalmayı öğrendi. Arkadaşlarıyla kumsalda gitar çalıp şarkılar söylerdi. yetmişlerin ve seksenlerin rock, hard rock ve heavy metal sanatçılarından etkilenmişti. İlkokul ve liseyi burada bitirdi. Küçüklüğünden beri müzik gibi spora da merakı vardı. Lisedeyken Amasra Yelken Kulübü'nde profesyonel olarak yelken sporuyla ilgilenmeye başladı. Özgür ruhluydu dedik ya, denizlere açılmak istiyordu. Öyle de oldu. Lise bittiğinde babasına ben uçacağım dedi. Babası hayatı boyunca ona destek olmuştu. Müsaade etti ufuklara açılmasına. Ankara'ya gitti de orada nerede kalacaktı kendisi bile bilmiyordu. Ankara'da tanıdık kimsesi yoktu. İki gün otogarda, üç gün metroda uyudu. Arkadaşlarıyla bir hafta zaman vermişlerdi kendilerine ev bulmak için. Sonunda Batı kentten ev kiralamaya karar verdiler. İki kişi ev sahibiyle görüşmeye gittiler ve evi kiraladılar. Ama evde on bir kişi kaldılar. Öğrencilik yıllarında başka şehirde ev tutanlar anlar. Birçok iş yaptı o dönem. Arkadaşları bir gün ona dans etmesi için bir iş ayarladı. Fakat dansa pek de yatkın olmadığını anladı. Onun yerine yine aynı yerde dekora geçti. Bu iş ona animatörlük yolunu açmış oldu. Bazen garsonluk, bazen barmenlik yaptı. Bir yandan da çocukluğundan beri hayali olan müzisyenliği hiç bırakmadı. Karadeniz Ereğlisi'nde dört yıl boyunca yerel televizyon ve radyoda programlar yaptı. Bir gün bir televizyon yarışmasıyla karşılaştı. Akademi Türkiye. Katılmaya pek niyeti olmasa da arkadaşlarının ısrarı sonucu form doldurdu ve kısa süre sonra kabul edildi. İşte onu ilk kez bu programda tanıdık ve sevdik. İçtenliğini ve yeteneğini bu yarışmada bize ispatladı. iki bin dördün Temmuz ayında Barış, ona destek veren ailesi, arkadaşları ve Karadeniz Ereğli'deki bir dolu hayranının önünde unutamayacağı bir an yaşadı ve birinci oldu. Hemen sonra İstanbul'a yerleşti. Müzik çalışmalarına burada devam etti. Yarışmanın birincisine albüm yapılması gerekiyorken yapım şirketi yarışmadan ayrıldı. Barış'ın albümü de askıya alındı. Neyse ki menajeri Neşe Açıker'le beraber Seyhan Müziğin sahibi Bülent Seyhan'la tanıştılar ve Barış'a albüm yapma kararı alındı. Barış'ın ilk albümü Islak Islak otuz Aralık iki bin dört yılında marketlerdeki yerini aldı. Albümde dört tane parçaya klip çekildi. Onun tanınmasında Cem Karaca'dan Islak Islak'ı yorumlaması önemli oldu. Amasra ve Mavi parçalarının klipleri ise Amasra'nın güzel doğasıyla ve insanlarıyla çekildi. Barış'ın yelken merakı ve asla vazgeçemeyeceği üç şeyden ikisi olan müzik ve motoru Amasra klibinde betimlendi. Üçüncü ise ailesiydi. Ama dört klipten bir tanesi vardı ki Bizce Barış Akarsu'nun kalbimize damgasını vuran ve gerçek bir rockçı olduğunu gösteren eseriydi. Kimdir o? Savaş karşıtı olmasıyla ve sözlerindeki sert göndermelerle son derece etkileyici bir çalışmaydı. Adı Barış'tı. Tabii ki savaşa ve savaş meraklılarına karşıydı. Klibi birçok televizyon kanalından ambargo yedi. Yine de en çok izlenen klip oldu. İlk zamanlar yayınlamak istemeyen kanallar da sonradan tutunca tornistan yaptı. İkinci albümü üç Temmuz iki bin altıda sevenleriyle buluştu. Düşmeden Bulutlara Koşmam Gerek. İkisinin söz ve müziğinin kendine ait olduğu on yeni parça ve bir coverla tecrübesine tecrübe kattı. Kendinden emin adımlarla müzik adamı ve rockçı olarak çıktığı bu yolda yine rockçı olarak devam ediyordu. Ama artık sadece müzik adamı değil, aynı zamanda dizi oyuncusuydu. yirmi bir Temmuz iki bin altıda Yalancı Yarim dizisiyle karşımıza çıktı. Temiz yüzlü, uzun saçları, sürmeli gözleri ve naif gülüşü yine karşımızdaydı. Alfonso Tarık olmuştu. Ne de yakışmıştı ona. Yapmış olduğu çalışmalar ve albümler ona birçok ödül kazandırdı. Çok kısa zamanda harika işlere imza atmıştı. Neredeyse onu sevmeyen yoktu. Düşmeden bulutlara koşmam gerek demişti. Öyle de oldu. Barış, insancılığı ve yardımsever karakterinden hiç vazgeçmeden nasıl tanıdıysak ve sevdiysek onu öyle hiç düşmeden bulutlara uğurladık. yirmi dokuz Haziran iki bin yedi, bir cuma akşamı, yirmi iki otuz suları. O uğursuz torba kavşağı, hava karanlık, kontrolden çıkan bir araba, acı bir fren sesi. Orada yıllardır yaşanan onlarca trafik kazasından sadece bir tanesi. Arabada üç kişiydiler. İki kişi kaza anında vefat etti. Barış'ı hastaneye kaldırdılar. Kalbi burada durdu. Yeniden çalıştırdılar. Günlerce tüm sevenleri hastanenin başında nöbet tuttu ama olmadı. dört Temmuz iki bin yedide onu kaybettik. Nasıl oldu, neden olduğu değil asıl mesele. Biz Barış'ı kaybettik. Şimdi dönüp baktığımızda kısacık hayatında bu kadar iyi işler yapan, kendini bu kadar sevdiren bir adamın yaşasaydı neler yapabileceğini düşünmeden edemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Etrafta maskeleri düşen onlarca yüz varken eğer o yaşasaydı her zamanki gibi maskesiz gezerdi. Biz yine onu sever, daha çok anlar, daha çok dinlerdik. Barış'ın kazada hayatını kaybettiği Bodrum Torba Kavşağı daha önce birçok insanın hayatına mal oldu. iki bin dokuzda daha güvenli bir kavşak yapılmaya başlandı ve iki bin on iki yılında yapımı tamamlandı. Adı da Barış Kavşağı olmuştu. Peki bu kavşağın güvenli hale getirilmesi için Barış ve diğerlerinin ölmesi mi gerekiyordu? Yarışmaya girmesinden itibaren Barış Manço ve Cem Karaca'nın veliahtı olduğunu söyleseler de Barış bununla ilgili her seferinde her iki ustayı da çok sevdiğini ve onların yerlerinin asla doldurulamayacağını ama söylenenlerden onur duysa da yine de kendi çizgisini ve tarzını oluşturmak istediğini, üstadların da yaşasaydı aynı öğüdü ona söyleyeceklerini dile getiriyordu. Gerçekten de öyle oldu. O asla çizgisini bozmadı ve kendi tarzını yarattı.
Yarışmada birinci olduğu günden ilk albümü çıkana kadar Türkiye'nin birçok yerinde yüzü aşkın konser verdi. Tam bir müzik adamı ve halk sanatçısı olduğunu gösterdi. Sadece televizyonda kazandığı şöhretle yetinmedi. Canı sıkıldığında en büyük aşkı olan denizin kenarına gidip balık tutan bir adamdan bahsediyoruz. İçindeki insancıl yönünü hiç ama hiç kaybetmedi. Vefalıydı, sevgi doluydu, sadeydi ve bizdendi.